Herkese merhaba arkadaşlar. İşte bugün sizlerle Call of Duty 2 bölüm 3 çekiyoruz. Yanımda Ulaş var ama sesi gelmeyecek yani. Yani Ulaş yanımda, onu bilin. Öyle işte arkadaşlar, artık videolar sık sık gelecek. Tabii tabii. Videolar sık sık gelecek çünkü sınavlarımız bitti.
Ben de oyunu
Ha bu arada Ulaş da oyun indiriyor. <laughs> Ben cips yiyorum videoda. <laughs> Al şunu şuradan.
Bak yine
Al şunu şuradan.
sen biliyorsun ben.
Şu var ya. Çok iyi.
Aha oyununa devam et.
<laughs> Arkadaşlar böyle. İşte uzun süredir böyle videolar daha böyle yavaş yavaş slow slow geliyordu. Artık böyle çok hızlı gelecek. Yayınlar da çok hızlı gelecek. Yani en azından tavuk açıklanana kadar şu anda bizde böyle. Evet arkadaşlar, hem kanala uzun süredir iyi göstermiyorum. Kusura bakmayın, zaten gerekli duyuruları çektik, onu da atacağız.
Hayır.
Gerekli duyuruların videosu çektik, onu da atacağız. Oha, ben bu bölümü hiç sevmiyorum. Ve içeri giremiyorum. <laughs>
Çoç.
Heh. Yürür müsün yuvacım? Bunların hepsi ölecek beyler, spoiler veriyorum. Şehirde Appo, herbici Appo. Burada Kürt değilim ha, yanlış anlamayın.
Ses kartı bu işte.
Oğlum <laughs> bize soru sorma ya.
Adamı hackledi.
Hacked by me. Bunları öldüreceğiz mi?
Atlasana oğlum arabaya. Şş, arabaya atla. Ha?
Atlanmıyorum. Ulaş bir sus ya. Şimdi bunların hepsini tarayacaklar. <laughs> Bak. Arkadaşlar bu seri bittikten sonra Call of Duty... Oy. Call of Duty Modern Warfare gelecek. Öyle bir hurafe söz konusu. Eğer kaldırırsa gelecek.
Hemen gidelim. Bu arada arkadaşlar size özel bir sürprizimiz var bugün. İşte iki video çekeceğiz. Sürprizimiz olacak size, sürpriz. Şu götleri bir tarayalım. Şimdi bana demişler ki videoda çok küfür ediyorsun. Şimdi ben videoda küfür etmesem Allah Allah diyorlar yani arkadaşlar diyor.
Demiş.
Videoda çok küfür ediyorsun. İşte ben burada küfür etmesem ben bu zevki çıkmaz. Hii, bana vuruyor şerefsiz. Geçen bölüm zaten Sofia'yı öldürdüler. Ölmüşler.
Sen küfür burada düşüncesinden birinci şey.
Şehirde Apo, Herbici Apo, Halime Apo.
Bu bayağı güzel bölümler var.
Die the fascist. Faşistler. Geberin amınıza koyayım hepiniz. Ha bana mı atıyorsun yani bombayı geri zekalı? Aptalın çocuğu.
Can't stand the hair.
Oha orada bomba var. Lan ama kurşunuza. Kurşun attığınız elinizi. Bomba attığınız kolunuzu. Şehirde Apo, herbici Apo. <laughs> Nereden da beyler yanlış anlamayın. Kürt değiliz yani. Şimdi Balıkesirliyim. Nasıl Kürt olayım yani?
Balık esir. Balık balıksız.
Ulaş burada espri yaptı. Kısık da olsa duyuyorlar abi. <laughs> Evet.
Ciddi misin?
Ata. Fuck the German. Fuck you German.
Nasıl lan?
Cover me. Asıl beni cover me lan. Ben olmasam bu oyun olmaz. Yarrağıma bak. Adama bak, sniper mermisi yiyor hala ayakta duruyor ya.
Ben canım.
Tamam. Kill the fascist. Fetişist. Let's go Hamlet. German truth. Fetişistler amınıza koyayım.
Ağzın hala yanıyor mu?
Spoiler vermem. Bana sıkan o silaha bastığınız elinizi sikeyim. Sen bir öl.
Hayır, kıçını çeksen de. Ağzınıza sıçayım ya. Allahu Ekber. IŞİD power. Allahu Ekber. Tekbir. Oh. Fetişist. Cover cover. Bir boka yarayın. Fuck the. Baba bu hala boh. Hii, adamı nasıl öyle amele sümüğü gibi yere yapıştı. Oğlum bombayı geri atmışlar ya. Sikerim sizi. Diablo sikerim ben ana yavşak. Bok bok hele yo. Bak hele yo. Counter attack. Counter strike za. Allahu Ekber. Open fire. Open. Open fire. Belanı ha. Bak kime vurduğuna dikkat edeceksin. Şimdi bana burada sniper aracan derler. Dın dın dın. Ama ama. German Truth. Grup yapacaklar, grup. Germans. Ağzınıza sıçayım. Kıçına silahın arkasıyla vururum ha. Al dedi git dedi çocukları da bize dedi gelme dedi. Germanlar dedi bunu dedi bana dedi. Al dedi git dedi çocukları dedi ağzına sıçtığımın torunu. Ay dedenizi. Bak bir de bak hele ya, bak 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 bak, bak ağzına. Ağzına. If you Germans, you are Germans. Enemy down, fuck first.
Kimse beni öldüremez, anladınız mı? Anca ben kendimi öldürebilirim. Nejat İşler. Ya hiçbir şey Ercüment çözer, Nejat İşler değil. Şuna bak ya, tam bir Rambo'yum. Kamestai! Ağzınıza sıçtıklarım. Beni mi öldüreceğiniz ha? Aa siktiler. Aldım çocuğu. Verdiler başını. Oo, nereden başlatıyorsun ya müdür? Aa, iyi yerden başlatıyormuş, tamam. Seviyorum seni. Beni mi öldüreceksin lan yor koç? Almış machine gun'ı, almış eline müdür. Avuçlamış resmen. Şehirde appo, her bir şey appo. GG. Vara koya, amınıza koya. Siz Sofia'yı öldürmüştünüz değil mi lan?
Sen sevgilin mi?
Ha, çok güzel kadındı. Oyundaki tek kadın oydu. Sevgilim değil ama oyundaki tek kadındı. Aşkımdı benim. Seviyordum onu. Hii, ciddi düşünüyordum. Come stai motherfucker? Mermim bitti, bir durun. Ya bir mermim bitti. Ya ben buradan gidiyorum ya. Amınıza koyayım, bir bölüm bitiremedim. Cover me. Bekleyin bekleyin. Mekana gidiyorum. Bu mekan basıyoruz. Siz kimin mekanını basıyorsunuz lan yarram? GG.
Yine öldüm lan.
<laughs> Full fail amına koyayım. İşte falan. Ben gidiyorum ya. Ha buradan türüyormuş bu koç. Yara saçların lüle lüle yar benziyor beyaz sike. Yara saçların lüle lüle yar benziyor benimkine. Get over cover. Get over başı. Buradan sıkamıyorum. Gerizekalığa bak. Seviyorum sizi Almanlar. Her zaman Alman olmak istemişimdir. Götler. Neyinizi seveceğim sizin? Hepiniz götsünüz. Come stai motherfucker?
Üstüne şarjör boşaltıyor.
Ben şu taramalıyı almak istiyorum. Bir dakika, sniper'ın canı cehennemi. Sniper'ın amına koyayım. Basili. Basili ağzına sıçın Basili.
Tek adama bomba atıyor gerisi.
Hayır, orası dolu, orada bir mekan var. Basili. Siktirtme ben onu yavşak.
Ha.
Diye sikerim ben lan yavşak, sen bana mı sıkmaya Oo, şakaydı. Şakayı kaka yapıyorsunuz. Beyler 4 oldu. Taşağınızı yerim ha. Siktir, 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 siktir. Ya bir dur. Aa, bunlara 100 veriyoruz. Astarını istiyorlar. Hay ne basiliymiş, sikeceğim basilinizi. Aa. If you German, I am fucking you. O kodum. Ben de diyorum niye sıkıyorlar o kadar. Ha, bana mı geliyorsun göt? Open fire. Ateş açıp bir zahmet olacak ya, kıçınızı kaldırın.
Yok ne?
<laughs> O ilahtan güçler tarafından döndürülüyor. Basili, belanızı sikmeye geliyorum. Ha sen hiçbir bok yapma, hiçbir sikime yaradığın olmasın. Bomba atan kolunu sikeler. Buradaki adamlar öldü mü ki siz buraya atlıyorsunuz? Ölmüşler.
Ha.
Elinize sağlık. Kim sıkıyor? Oo, tank varmış. Ben de diyorum müdür kim sıkıyor? O tank bende. O tankı alırsam o önce ben alırım. Sikeceğim onun belasını o. Şimdi sen kime sıkıyorsun? Sen kimin adamlarına sıkıyorsun bak. Hata ettim, beni kaybettin. Ayıp ediyorsun, beni kaybediyorsun. Ananızın bombanızı. Annem için öldüreceğim. Annem için bu tankı patlatacağım. Şakaydı. Şaka yaptım. Şaka yaptım. Zaten bu karakterin annesini tanı. Baba baba orospuya bak, bana tekme atıyor. Belanı sikerim senden yavşak. Oha! Sivil insana bomba atıyor. Kodumun tankı. He, başını tut. Ama benimkini yersin. Ha, sikimin avucuna. Fuck the Germans. If you are Germans, I am fucking your mother.
Ebenizi buraya grup yapmışlar. Koduklarım. Çık. Al şu bombayı. Al şu bombayı da. Amına koyayım. Girin girin içeri girin. Bütün Almanlar ölmeli. Yaşayanın amına koyayım. Ha sen mi sıkıyorsun? Bak götün torunu. Öleyim öyle gelin ya. Sıkıntı yok yani. Ben öleyim öyle gelin. Yarı saçların. <laughs> Oo, bölge alacağız. Yalarım. Kospiya. <laughs> Sıkıştım. Çok sıkıştım. Bir kola. Ne oldu lan ha? Götünüz mü tutuştu oğlum? Lan benim dedem var ya, tankın mermisine kafa atıyor oğlum. Sen kimsin lan? Yar koç. Hani nerede MG42? Ay oğlum yok lan burada birileri. Abi siz deli mi? Tövbe bak. Ha bu mu? Ya bunu siktir edin ya. En iyi Almanın babaannesini sikeler. Benim var ya dedem sizin gibi götlere kafa atardı. Come and stay. <laughs> Mekana bir şarjör boşalttım. Ayıp ayıp, günah böyle şeyler, terbiyesiz olma ya. Bravo koç. Ne ay ay affedersin. Kendi adamımı öldürüyordum ya.
Yar saçların lüle lüle, yar benziyor benimkine. Urr, bu. Rahat olun. Komestai. Buna 9 mermisi kalmış ya. Gel gel. Lütfen gel. Götünü. Anne benimle beraber. Teklif ediyorum. Benimle evlenir misin? Beraber yaşlanmaya bir kalemle söz verir. Şakaydım. Şaka. Ne oldu lan ha? <laughs> Bizim ilahtan güçler beni ittiriyor. Ha bunları ben öldürmüştüm. Şimdi sizin babanız yaşıyor mu? İlk sorum bu. Genç mi? GG. Bu videodan bu kadar olsun arkadaşlar. Bölüm bitiremedik. Ama yani şey yarısı falan bitirdik. Daha fazla oynayamayacağım. Çünkü kodumun elemanları beni öldürdü. Dur şunları bir Rambo'luk yapacağım ulaş. Şaka. İşte bütün Rambo'lar da ölebiliyor. Neyse bu yüzden bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğenip abone olup arkadaşlarla paylaşmayı unutmayın. Bizden bu kadar. Hadi görüşürüz.